Onda gideceğiz kızım, on uçağa.
Al bakalım.
Ee, sekizde çıkmamız lazım. Da sen şu yemeğini yesene yavrum.
Tamam.
Sen öyle san şapşal. Yarın olsun da görelim. Ah.
Betüş Hanım.
Efendim Firuze.
Çocukların bavullarını hazırladım.
Ay dur koy şuraya. Of ne koydun Firuzeciğim bunların içine bu kadar?
İstedikleri ne varsa koydum. En çok sevdikleri pantolonları, kazakları, oyuncakları.
Alemsin ayol. İki günlüğüne gidiyoruz. Ne var bunda?
Ne yapayım? Okula giderken sıkı sıkı tembih ettiler. Mecburen ne istedilerse koydum.
Tamam.
Betüş Hanım bırakın. Kafeye geç kalıyorsunuz hadi.
Ay haklısın Firuze.
Hadi. Merhaba Betüş, ben geldim. Affedersin, müsait değil misin?
Çıkıyorum şimdi. Kapının önünde buluşalım mı?
Olur, görüşürüz. Hadi.
Ah, hadi Firuzeciğim akşama görüşürüz değil mi?
Sizi uğurlamadan gider miyim ben hiç eve? Hadi.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Ha, halacığım, halacığım Allah aşkına gel, Allah aşkına gel. Bak bak, Perihan Hanım sihirle Betüş Hanım'ın kapısına geldi.
Perihan Hanım kim?
Betüş Hanım'ın büyük teyzesi.
Dudu Hanım'ın kız kardeşi mi var?
Aman halacığım, aman halacığım, bunların arasında akrabalık ilişkileri yok ama işte büyük teyze diyorlar. Esasında bu periler birbirinin muhakkak bir şeyi oluyor ama neyi oluyor bilemiyorum.
Ay başlama gene. Periymiş.
Aa, bak halacık gel de bak. Şimdi Perihan Hanım geldi ama kapıyı çalmıyor. Neden çalmıyor? Sor bana neden çalmıyor?
Neden?
Çünkü sihirle içeri haber verdi de ondan. Onun için Betüş Hanım'la kapı önünde biraz sonra buluşacak. <laughs>
Avni, perilere yorduğun kafacığını vakti zamanında derslerine yorsaydın şimdiye kadar profesör olmuştun.
Halacığım aynen Suzan gibi konuştun şimdi. Ha.
Sus anma o cazgırın adını.
Avni! Avni cep telefonumu gördün mü? Ay hiçbir yerde bulamıyorum.
Bak adını andık, çomak geldi.
Avni kime diyorum? Saklama saklama. Gördüm. Arkanda ne olduğunu çok iyi biliyorum Avni Bey. Zira duruşundan belli. Ee, bu ağaç nereden çıktı ayol?
Ben aldım, süslüyorum.
Mevhibe Hanım, rica edeceğim bu evi süslemeyi bırakın.
Senin için değil, Avni için yapıyorum. Yeni yıla neşeli bir evde girsin diye.
Öyle mi Mevhibe Hanım? Çok meraklıysanız gider kendinize bir ev tutarsınız. Avniciğinizi de yanınıza alırsınız. Orayı süsler püslersiniz efendim. Telefonum nerede? Demiş.
Dua edin de sizle uğraşacak vaktim yok. Domuz.
Allah! Şimdi kapıda perilerle karşılaşacak, çok heyecanlıyım.
Heh.
Ay kusura bakma Perihan teyzeciğim, geç kaldım.
Rica ederim hayatım, seyahat hazırlığı yapıyordun herhalde.
Evet. Ay, Perihan teyze, hava çok güzel.
Canım.
Eğer vaktin varsa şöyle biraz dolaşarak gidelim mi kafeye?
Çok güzel olur, hadi.
Hadi.
Tüh, gittiler halacık. Kıl payı gittiler. Oho, bizim Suzan daha yeni geliyor kapıya. Ağır kadın, ne olacak?
Geldim. Geldim. Aa, günaydın Suzan Hanım.
Günaydın Firuze.
Ben de Betüş Hanım bir şey unuttu da onu almak için geri döndü sanmıştım.
Aa, Betüş çıktı mı?
Çıktı tabii, yolda karşılaşmadınız mı?
Yo, görmedim.
Hay Allah.
Neyse hadi ben kafeye gideyim, sonra görüşürüz.
Peki görüşürüz. Hayırlı işler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.